Sevgili takipçilerim, plazmapen uygulaması yaptırmak için bu maskelerin kullanım dönemi bitmeden bu süreci fırsata çevirin. Evde kendi başınıza da yapmak istiyorsanız dilerseniz benden eğitim de alabilirsiniz. Ben de kendime bugün yüz ovali yapmaya karar verdim. Uzun süredir ertelediğim bir uygulamaydı. Yüz liftingi yapacağım şu buldoglarımdan sonunda. Öncelikle uygulayacağım bölgeye anestezi kremini sürüyorum. Ve bu bölgede 20 dakika bekleyecek. Evet, 20 dakika doldu. Şimdi çıkartıyorum. Önce bir taraftan başlayacağım için bir tarafı temizleyeceğim. Anestezi, diğer tarafı temizlemeyeceğim. Bir yandan da diğer taraf uyuşturmaya devam etsin. Acı hissiyatı da kişiden kişiye göre de değişebiliyor. Hani bazısı acıya daha az duyarlıdır. Bazısının acı eşiği yüksektir, bazısının düşüktür. O yüzden ben aslında benim acıya duyarım biraz düşüktür, acı eşiğim. Ki buna rağmen böyle dayanılmayacak bir acı değil. Uygulamanın bugün 4. günü, neredeyse hiç görünmüyor gibi. Bir de tabii çok da hafif düşük derecede çalıştım. 2 ile çalışıp 1 saniye enerji boşaltımı verdim. 4. günde görüntü şu hale geldi. Diğer taraftan da göstereyim. Hani kameraya bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok hafif, yani sosyal yaşantıyı neredeyse hiç etkilemiyor gibi bir şey. Bir de maskeli gezdiğimizde tabii korumak da gerektiği için bu dönem çok kolay oluyor. Yani bu dönemi plazmapen uygulamaları için kaçırmayın diyorum. Çünkü gerçekten hani dikkat dönemi zor olduğu için bu maskeli dönemi fırsata çevirelim.
Evet, bugün de 3. hafta. Cildim bayağı iyileşti. Zaten ben çok seyrek ve hafif çalışmıştım. Çok düşük dozda. Benim gibi sizin de canınız tatlıysa böyle yapabilirsiniz. Fakat böyle de yapınca daha fazla seans sayısına ihtiyaç hissediyorsunuz. Yani ikinci uygulamada biraz daha yüksek dozajda çalışmayı düşünüyorum. Tabii ki anestezi kullanıyoruz ama ne kadar da kullansak sonuçta acılı bir işlem ama acı olmadan da güzellik olmuyor. Evet, kendime yüz liftingi uyguladığım sizlerle de paylaştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Plazma penle ilgili de eğitim almak istiyorsanız detayları da aşağıda link olarak sizlerle paylaşacağım. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.